Ee, ben 15 artı 5'i duymamıştım o yüzden 20 diye biliyordum. Ee, biraz slide sayısı fazla olabilir ama hızlı şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, 24 Şubat 2024 bir cumartesi günüydü iyi hatırlıyorum. Durmuş hocamızın e, vefat haberini tabi aldığımızda tabii hala onun şokunu yaşıyoruz. Dolayısıyla e, kendisini e, aramızda çok iyi tanıyanlar da var. Ama ben kısaca e, belki... E, şeyin programın içinde olmadığını düşünerek kısaca belki e, bir şeyler söylemek isteyebilirim İçerik olarak bu şekilde e, Durmuş hocamızın e, çalışmaları ile ilgili bazı şey anlatmak istiyorum bir e, şekilde e, üst üste geldiğini düşünüyorum yaptığımız şeylerin e, bir noktaya kadar şimdi isterseniz kısaca e, kendisiyle ilgili e, lisans ve yüksek lisans doktora eğitimini otude yapıyor hatta e, yüksek lisans ve doktorayı toplamda 4 yıl gibi bir sürede bitiriyor. fizik ve elektrik mühendisliğinde lisans düzeyinde okuyor. Sonrasında işte Amerika'da, İtalya'da, ICTP'de doktora sonrası çalışmaları yaptıktan sonra 2003 yılında ülkenize dönüyor ve 16 yıl boyunca İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde çalışıyor. sonrasında 2019 yılı ortasında da Sabancı Üniversitesi'ne geçmişti. Kendisiyle yaptığımız konuşmalarda her zaman Sabancı Üniversitesi'nde ne kadar mutlu olduğunu anlatıyordu. Bence akademik hayatının ikinci baharını gerçekten yaşıyordu. Çok üretken bir hale gelmişti. Maalesef ömrü vefa etmedi. Çok genç yaşta 56 yaşında kendisini kaybettik. Dolayısıyla ek olarak belki aldığı ödüllerle ilgili de orada göstermek isterim. Sedat Sema ve ödevi, Parlar Vakfı ödülü, Gebip ödülü, Teşvik, Dükdak Teşvik ödülü, en son ııı aldığı e, Almanya'da e, Humboldt e, Wilhelm Bessel araştırma ödülü ki bu kendisi söylemişti 700 araştır 700 başvurudan tek kişi olarak seçildiğini anlatmıştı. Oldukça prestijli bir ödüldü. Daha nicelerini alacağını e, düşünüyorduk ama maalesef e, mümkün olmadı. Eee Bilim Akademisi'ne ilk günden beri bildiğim kadarıyla üye kendisi. Son dönemde de yönetim kurulu üyesi olarak e, çalışıyordu. Çalıştığı alan olarak da e, parçacık fiziği, standart model ötesi fizik olarak söyleyebiliriz. Yani düşük ve yüksek enerjide kuantum etkileriyle en son dönemde ilgileniyordu. E, kuantum tünelleme mesela düşük enerjide çalıştığı konulardan birisi ki bunu biyolojiye e, uygulayarak e, sona, son yıllarda yaptığı çalışmalar var. E, yüksek enerjide de işte beşinci kuvvetin araştırılması ve en son olgunlaştırdığı oluşkan kütle çekim teorisi var ki Onunla ilgili aslında yoğun şekilde çalışmalarını devam ediyordu. Ben şöyle bir şeyle başlamak istiyorum. Bu eski Yunan'da ölenlerin ardından yazı yazılmadığı, gömülürken bu hayatta hevesi neydi diye sorarlarmış. Böyle bir şey var. Hatta Hollywood filmlerinden bir tanesinde de geçiyor bu. Gerçi ben bunu biraz araştırdım. Tarih bölümünden bir hocamızın yardımıyla üç tane kitap karıştırdım. Bu referanslar... Öyle bir şeyin olmadığını söylüyor yani ters referans verdim, e, bulamadım ama e, yani bunlara baktım en azından. Durmuş hocamız bunu öğrencilerine sürekli anlatırmış. Yani kendisi de bunu çok önemsediğini anlıyoruz. Hayatta bir hevesiniz olmalı ve o hevesinizi gerçekleştirmek için gece gündüz çalışmalıyız. Yani kendisi de gerçekten 24 saat çalışan birisiydi. Ben de bu konuşmada Durmuş hocamızın son yıllardaki, son 10-15 yıldaki hevesini anlatmak istiyorum. Yani e, o hevesi için neler yaptı? Tabii ki bilim. Yani doğayı anlamak, bütün amacı buydu genel anlamda ama özel olarak hangi konuya en çok önem veriyordu? Aslında yüksek enerji fiziğinin en temel problemi üzerinde çalışmaktan geri durmadı. Hiçbir zaman problem zor diye aslında uzak durmadı. Sürekli ondan bahsediyordu son 10-15 yıldır. Dolayısıyla ondan bahsetmek istiyorum Higgs ile alakalı olarak. Evet referansı da bulursam bu konuşmayı ekleyeceğim. Hala çalışıyorum üzerinde. Düşün. Ama çok şey öğrendim bu arada. Evet. Şimdi yüksek enerji, yani parçacık fiziği olarak söyleyebiliriz. Yüksek enerji fiziği olarak da söyleyebiliriz. Yani evrendeki en temel parçacıklar ve kuvvetler aracılığıyla bu parçacıkların nasıl etkileştiğini anlamaya çalışıyoruz. Yani sokaktaki bir insanın ilgileneceği şeyler olmayabilir bunlar ama bizim için çok önemli. Yani Fiziğin temellerinin çözülmemesinin sebebi en temel kuvvetlerin tek bir kuvvetten geldiği fikri var. O, o teoriyi anlamaya, bulmaya çalışılıyor. Bir de bu temel parçacıklar daha temel bir şey var mıdır? Nasıl etkileşirler? Hangi prensiplerle teorik olarak bunu anlayabiliriz? Hocamızın da ilgilendiği, bu alanda çalışanların da ilgilendiği en zor problem bu aslında. Son asır boyunca, son yüzyıl boyunca keşfedilen parçacıklar ve kuantum alan teorisindeki gelişmeler aslında bizim standart model dediğimiz bir teori ortaya çıkardı. Yani en iyi çalışan, çok iyi sonuçlar veren, deneyi olarak çok iyi test edilmiş bir şey bu. Burada kısaca bir özeti var. Yani bunu ben temel parçacıkların modern periyodik tablosu dedim. Bizim tablomuz çok daha basit yani kimyadakine göre. Çok en temel düzeyde kuartlar ve leptonlar var. Birinci aile maddeyi oluşturanlar, en hafifler, bunlar kararlı olanlar. Diğerleri evrenin ilk anında var olup, Kararsız oldukları için bozulan ağır halleri diyelim ee, ve üç tane aile var böyle. Neden üç tane olduğu da tabii bir araştırma konusu. Bu bunlar kendi aralarında e, leptonlar ve kuarklar e, kendi aralarında temel bazı kuvvetler yoluyla etkileşiyorlar. Bunlar da e, zayıf kuvvet dediğimiz taşıyıcıları burada Z ve W boson diye geçiyor. E, ondan sonra elektromanyetik kuvvet dediğimiz foton ve güçlü kuvvet dediğimiz gluon tarafından taşınan üç tane temel kuvveti aslında standart model kendi içinde barındırıyor. Dördüncü temel kuvvet olan gravitasyon, yer çekimi bu teorinin içine dahil edilemiyor. Yani kuantum teorisi bilinmediği için onu bilmiyoruz. Durmuş hocamızın da yaptığı şeyler aslında biraz o kısımla alakalı olacak. Böyle bir takım şeylerimiz var. Detaylar önemli değil ama başarısını gösteren yani bu teori. Çok fazla gözlemsel parametrelerimiz var. Ölçüyoruz, hesaplıyoruz. Çok yüksek düzeyde bir uyum sağlıyor. Yani son yüzyılın gerçekten en başarılı teorisi diyebiliriz. Pardon. Ama tabii ki aradığımız son teori değil yani o kesin. Düşük enerjilerde başarılı olan ama enerjiler arttıkça yani evrenin ilk anlarına yaklaştıkça sapmaların olduğunu düşündüğümüz bir durum var. O bağlamda buna bir etkin teori olarak bakmamız gerekir. Kısaca evrenin gelişimi yani vaktimiz çok az. Ama yani ilk bu büyük patlamadan sonra bir evre var ee, orada işte e, her şeyin teorisi yani TOE dediğimiz şey e, her şeyin teorisinin e, bütün dört temel kuvvetin tek kuvvet olarak davrandığı bir bölge bir zaman e, dilimi enerjisinin de işte 10 üzeri 19 giga elektron volt olduğunu e, e, biliyoruz. bu Sonrasında büyük bileşik teori dediğimiz Grand Unified Teorilere dönüşüyor ki burada prensip olarak işte bu leptonlar, gluonlar, kuarklar ve ayar bozonları söz konusu. İşte orada bir enflasyon evren enflasyona uğruyor, çok büyük bir enerji ortaya çıkıyor ve bir faz değişimi söz konusu ve böyle bir genişlemeye sebep oluyor bu. Bu noktada aslında güçlü kuvvet kalan kuvvetlerden ayrılıyor yani. E, bu gat skalasında e, güçlü kuvveti tek e, kalan üç kuvvetle birleştirebiliyoruz. E, pardon, kalan iki kuvvetle Elektrozayıf elektro zayıf kuvvet e, oluyor o. Onunla birleştirilebiliyor. Orada ayrıştığı bir nokta. Sonra elektro zayıf e, böl, bölü, bölge var. E, ve en son burada da aslında Higgs'in e, bu ayar bozonlarına kütle kazandırdığı bir e, 10 üzeri 2 e, giga elektronik Elektron voltluk bir enerji düzeyinde oluşuyorlar. Sonra bu böyle atomların, işte hafif çekirdek atomların ve galaksilerin oluştuğu ve günümüze kadar uzayan bir şey. Şimdi yani biz parçacık fiziğinde hep geriye gitmeye çalışıyoruz. Yani şuraya kadar standart model gayet iyi çalışıyor. Ama buradan sonra sapmalar başlıyor ve yani onun üzerinde bir Tev filan civarındayız. Biraz üstüne çıkıldı. Yani ama standart modelin ilerisinde yeni bir fiziğe ihtiyacımız var, o fizik bulunabilmiş değil. Bu da özellikle Durmuş Hoca'nın çalıştığı konu üzerinde, bir takım değişikliklere sebep oldu düşünce tarzı olarak. Bunu hızlıca geçeyim. Bu Higgs kütlesine niye ihtiyaç duyuyoruz? Öncelikle bu gösterdiğim yerde 10 üzeri 2'ye gelene kadar bütün ayar bozonları ve fermiyonlar kütlesiz aslında. Onların kütlesinin deneysel olarak ölçüldüğünü bildiğimiz için bir mekanizma düşünmesi lazım. Dolayısıyla bu Higgs pardon Higgs konusu 1960'lardan Peter Higgs tarafından ortaya atılan bir fikir. Yani onun adını almış ama başka katkı verenler de var. 2013 yılında zaten Nobel ödülü Higgs ile hayatta olan Englert paylaşmış oldu. Higgs de bu arada 8 Nisan'da vefat etti. 94 yaşında kısa zaman önce. Peter Higgs Şimdi yani bu fikir ortada böyle bir evreni dolduran bir sıvı gibi düşünebiliriz bunu. Bir alan var. Ve bizim bu temel parçacıklarımız bu alan içinde hareket ediyorlar. Bu alan içinde hareket ederken o alanla bir şekilde hiç etkileşmeyi tercih etmezlerse foton gibi mesela o alandan hiçbir şekilde yani ışık hızıyla gelip ışık hızıyla gidiyorlar. Yani kütlesiz parçacıklar özel gerililik teorisine göre ışık hızıyla hareket eder. Foton bunu o alanın içinde de koruyor. Ama başka mesela o elektron dediğimiz maddenin yapı taşlarından e, lepton olarak elektron düşünürsek bu bu alanda belirli bir sıklıkla X ile etkileşmeye girip yavaşlıyor ve kütle kazanmış oluyor. Yani ışık hızıyla hareket edemiyor çünkü e, bir şekilde yavaşlatılmış oluyor. Alanda bir etkileşme sağlıyor. E, başka parçacıklarda daha fazla mesela bunun 200 kat daha ağırı olan myon dediğimiz parçacık bu etkileşmeyi 200 kat daha fazla yapıyor ve daha daha, yavaş hale geliyor, daha ağır oluyor. İşte tap kuart dediğimiz en ağır bilinen temel parçacık çok daha fazla yapıyor ve her yaptığında da bu arada böyle bir tanım var sağ elli ve sol elli parçacık diye fermiyonlar için. E, o da aslında e, işte spin ile momentumunun paralel ya da anti olmasıyla alakalı bir şey. Higgs bunların şeyini değiştiriyor yani sağ elli olan sola sol elli olan sağa dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla böyle bir e, kiral değişim söz konusu. Yani ışık hızıyla gitmeyen her parçacık kütleli olur ve böyle bir sıvı olduğunu düşünüyoruz. Higgs alanı diyoruz buna. X parçacı da o sıvıdaki bir kuantum dalgalanması gibi düşünmemiz gerekir. O da o parçacığın kendisi gözlemlenen 2012 Temmuz, 4 Temmuz'da gözlemlenen parçacık oluyor bu da o alan içinde. Dolayısıyla bu gözlem sonrası bu fikir bir fikirdi öncesinde bir gerçeklik kazanmış oldu doğanın bir parçası haline geldi. Yani bunu yaparken bir simetri kırılması söz konusu. Mesela bu bahsettiğimiz skaler bir alan, spin yok. Bu alanın vakumdaki beklenen değeri bir ortalama değeri var. O değer sıfırda oluyorsa herhangi bir kütle kazanımı söz konusu olmuyor. Bunun ancak sıfırdan farklı bir noktada gerçekleşmesi gerekiyor. Yani sıfırdan farklı bir beklenen değeri olması gerekiyor. Böyle bir simetrinin kırılmadığı ve kendiliğinden kırıldığı dediğimiz bir e, mekanizma ile kütle kazanılıyor. Bunu aslında e, fizikte feromagnetizm diye bir şey vardır. E, mesela e, bir feromagnet e, alırsak içinde böyle geliş güzel e, magnetlerin magnet e, magnetizasyon olduğu bir durum düşünelim. Geliş güzel olduğu için toplam magnetizasyon sıfır oluyor. Bu bizim sıfırdaki durum yani karşılık geliyor. Ama bu şeyi soğutursak yani bir kritik temperature'ın üstündeysek sıcaklığın bu sıfır olarak kalıyor. Her yönde olabiliyor bu vektörler. Toplanınca sıfır çıkıyor ve simetri var oluyor. Dönme simetrisi var oluyor. Ama eğer biz bunu o sıcaklığın altına düşürürsek sıfırdan farklı bir noktada bu toplam magnetizasyonu sıfırdan farklı hale geliyor. Yani bir yön seçiyor kendini ve toplam o yönde sıfırdan farklı bir değer elde ediyor. Yani bir alignment dediğimiz şey gerçekleşiyor. Bu kendiliğinden oluyor. Sıcaklığı sadece bir parametre olarak düşünüp değiştirirsek. Dolayısıyla burada hem kütleli bir durum hem de kütlesiz bir durum oluyor. Kütlesiz olan durumlar başka parçacıklara kütle veriyorlar ve ortadan kayboluyorlar. Şu kütleli olan durumda Higgs parçacığının kendisi gözlemlenen 125 GeV'de bulunan parçacığın kendisi oluyor aslında. Yani mekanizma kabaca böyle bir şey ama dediğim gibi yani matematiksel detayını çok e, girmemizin anlamı yok. Yani bunu aynı şeyi şöyle gösterirsek, X aslında tek başına bir parçacık değil, böyle bir ikili tablet e, oluyor. İçinde yüklü X de var aslında, elektrik yükü olan X de var, nötr olan da var. Sıfırda olduğunda simetri kırılmamış oluyor. Bütün bu bahsettiğim kuark ve leptonların hepsi bakın sıfır kütlesi. E, aynı şekilde kuvvetleri taşıyan temel parçacıklar da geç parçacıklarda e, boz, ayar bozonları da sıfır kütlesi. Ama o noktada değil de 246 gevlik şöyle bir noktada eğer bir sıfırdan farklı bir beklenen değer edindiği anda bütün bu parçacıkların kütlesini anlayabiliyoruz, açıklayabiliyoruz. Aynı şekilde bu ayar bozonları da kütleli olanlar kütle kazanıyor. Foton bahsettiğim gibi herhangi bir kütle kazanması söz konusu değil. Tabii, e, tabii bu yüklü Higgs veya diğer bir tane daha nötr Higgs var burada aşağıda, kompleks olduğu için onlar fiziksel olarak ortadan kayboluyorlar. W ve Z bozonlar onları 7 diyoruz yani öyle bir ifade kullanılıyor. Dolayısıyla sadece demin gösterdiğim fiziksel mod olan şu yöndeki çar, yüklü x şey nötr olan fiziksel x ortaya çıkıyor. Tek bir parça çıkalıyor. Şimdi kütleler böyle bir şey. E, ölçülen değerler işte bu kuarklar, kırmızılar, mavi buradaki yüklü leptonlar. Bunlarda taşıyıcılar W Z bu mutlaka var. Yani bu elektro zayıf skala dediğimiz 10 üzeri 2 GeV civarında en ağırı. X de burada 125 GeV civarında ortaya çıktı. Ama mesela eğer güçlü kuvveti yani gluonun taşıyıcı olduğu güçlü kuvveti kalan elektro zayıf kuvveti kuvvetle birleştirmek istersek buradan şuraya kadar beklememiz gerekiyor. 10 üzeri 16 GeV'e kadar. Buna bir çöl ifadesi kullanılıyor. Böyle bir çöl var. Yani teorik olarak bu alanın neden böyle büyük bir boşluk olduğunu arada hiçbir fizik Yok mu? Bu bir hiyerarşi problemi dediğimiz probleme karşılık geliyor. Dolayısıyla yeni fizik yani şu noktadan sonra var olduğunu öngördüğümüz ve bu süpersimetri ya da ekstra boyutlar gibi birçok seçenek vardı aslında. Ama CERN'de yapılan büyük hadron çarpıştırıcısının hiksi bulmadan sonra başka hiçbir şey bulamamış olması, düşük enerjilerde özellikle süpersimetri ya da ekstra boyutları bulamamış olması. Bu senaryo 2009'lu yıllarda e, kabus senaryosu olarak makalelerde bahsediliyordu, şu anda o kabus senaryosu yaşanıyor aslında yani X bulundu, hiçbir şey yok. Şimdi bu aslında Durmuş hocanın e, o 2013 yılında bir hayatında yani o, o güne kadar hevesli süpersimetri çalışmaktı, bizim de ortak noktamız oydu aslında. O noktada e, süpersimetrinin doğada olmadığını karar verip tamamen farklı bir yönelme söz konusu oldu. Yani Higgs'i e, nasıl bir problem söz konusu anlatmaya çalışacağım. Yani bu kabus senaryosunu belki en derinden o hissettiğini düşünüyorum ve ama on, onun alternatifini 10 on yıl içinde de aslında bir e, hale sokmuş oldu. E, eğer ömrü daha etseydi daha fazla geliştirecekti elbette. Bu yeni fiziğin olmaması yani 10 üzeri 2'den 10 üzeri 16'ya kadar bir çöl olması standart model dışında başka hiçbir şeyin olmaması, standart modelin orada da geçerli olduğunu düşünürsek birkaç probleme neden oluyor teorik olarak. Bir tanesi evrenin kararlılığı problemi. Yani böyle Higgs'le o en ağır top quark'ın kütleleri şeyinde bakarsak, plane'inde, yani böyle bir de belirli bölgeler var. Evrenin kararlı olduğu, kararsız olduğu veya metastable dediğimiz, ne demem gerekir bilmiyorum ona, Türkçesini, efendim? Yarı kararlı diyelim Yani e, şu demek yani bizim evrenin var olduğu o minimum vakumdan başka vakuma geçme ihtimali var demek. Yani orası kararlı bir vakum değil. Böyle bir ihtimal. Yani ölçülen X kütlesine 125 gb koyduğunuz zaman tapında kütlesi burada. Biz şu anda aslında bu senaryoya göre yarı kararlı bir yerdeyiz. Yani evren her an başka bir e, e, başka bir kararlı minimuma geçebilir. Bu e, böyle bir ihtimali barındırıyor. Yani yeni fizik çıkmazsa e, bu onun sonuçlarından birisi. Ee, bu bir problem kendi içinde. Niye kararlı bir evrende değiliz yani e, bunu anlamamız lazım. Ee, bir daha önemlisi özellikle işte hocamızın e, daha çok eğildiği nokta a, kütle meselesi. Yani Higgs'in kütle veriyor ama bu klasik olarak baktığımızda aslında en düşük seviyede bu gerçekleşiyor. Ama kuantum düzeltmeleri çok büyük bir travma söz konusu. E, mesela fermiyonların, ayar bozonların ve Higgs'in kütle kazanmasına ayrı ayrı bakarsak Tabi dediğim gibi detaylar önemli değil ama şöyle bir durum var. Deneyde ölçülen şey her zaman bizim en klasik düzeydeki kütle artık kuantum düzeltmelerinin toplamı olmak durumunda. Yani ayıramazsınız bunu. Dolayısıyla bizim teorimiz eğer 10 16 dediğimiz o büyük bileşik teorinin 3 kuvvetin birleştiği noktaya kadar geçerli olsa en azından. Yani 10 19'da gravitasyon da ekleniyor buna. Theory of everything olayı. böyle yani mesela diyelim bu elektron giderken vakumda bir şey, böyle bir mi? sanal parçacık atarak böyle bir kuantum düzeltmesi söz konusu olabilir. Bu düzeltmeleri hesaplamak mümkün. Enerji ve momentum'u bu parçacıkların sonsuza kadar almak durumundayız. Yani bir kesme skalamız yok çünkü teorimiz 10 üzeri 16'ya kadar gidecek. Lambda burada 10 üzeri 16 gibi düşünelim çok giga elektron volt. Dolayısıyla böyle logaritmik bir düzeltme geliyor fermiyonlar için. Bu çok problem değil. Lambda'yı 10 üzeri 16 alsanız bile 16 çarpı logaritma 10 gibi bir şey çıkıyor, çarpı o kütlenin kendisi. Dolayısıyla buna çok problemli bakılmıyor. Yani logaritmik düzeltmeler, kuantum düzeltmelerin logaritmik olması e, iyi bir şey. Yani bu e, sürpriz değil. Kiral simetrisi var fermiyonların sahip olduğu. O simetri aslında daha büyük düzeltmelerin gelmesini engelliyor. Benzer bir durum mesela W, Z bozonlar kütleli ya. O ayar bozonları için de oluyor. Yani böyle kuantum düzeltmeleri hesaplamamız gerekiyor. O da logaritmik geliyor. Bu da güzel. Ee, burada da onları koruyan ayar simetrimiz var. Ama Higgs'in kendisine geldiğimizde bu, bugüne kadar spinsiz bir temel parçacık bulunmamıştı. O nedenle e, bu problem çok büyük bir problem olarak görülmüyordu. Ama 2012'de bulunduktan sonra artık gerçek bir problem oldu. Aynı şeyi yani çıplak kütle dediğimiz kütleye e, bizim kuantum e, birinci, birinci ilmekten kuantum düzeltmeleri eklersek ortaya deneysel sonuçta karşılaştırabileceğimiz bir şey çıkması lazım. Burada maalesef logaritmik değil, o lambda'nın karesiyle gelen bir kuantum düzeltmeleri oluyor ki bu inanılmaz büyük bir değere karşılıklı kütle karede. Onun üzeri 32 gibi gev kare gibi bir şey ekliyoruz bizim çıplak kütlemize. E, ve ortaya ölçülen 125 gev çıkması lazım. Yani bu teorik olarak anlaşılabilir bir şey değil. Yani 32 tane yürgülden sonraki sayıyı birbiriyle sadeleştirecek bir ince ayarın olması demek bu. 125'in çıkabilmesi için. Bu teorik olarak anlaşılması söz konusu değil. Bunun sebebi de böyle bir temel skaleri koruyacak bir simetri yok. Fermionlar var, e, bozonlar da ama yok. Dolayısıyla süper simetri bu simetrinin yerini alacaktı ama o da çıkmadı. Dolayısıyla Durmuş Hoca'nın bu lambda kare terimini öldürmekle e, hayatını harcadı belki son 10-15 yılını. Böyle makaleler çok fazla var ama ben öyle iki tanesini koydum. Ama en son şeyden bahsetmek istiyorum. Oluşkan kütle çekimi, e, bir iki slide'ım kaldı. Bu onun 2016 yılında ilk e, defa yani bir haliyle yazdı 2019'da da neredeyse son haline soktuğu bir şey yani demin bahsettiğim gibi sıfır noktasından ayrı e, sıfırdan farklı bir noktaya gittiğimizde e, ayar simetrisi kırılıyordu ama bunu geriye tekrar sıfır noktasına taşırsak ayar simetrisi tekrar geri kazanmış olacağız bu fikri aslında düz uzayda geçerli standart modeli eğri bir uzaya taşıyor o uzayda Poincaré simetrisi dediğimiz bir simetri var e, lorentz simetrisinin bir üstünde. o Kırılmış oluyor ve aynı şekilde ayar simetrisi gibi ayar simetrisi de kırılmış oluyor. Ve bu ayar simetrisi aynı şekilde geriye taşıdığında kütle çekimi, Einstein'ın kütle çekim teorisi oluşkan şekilde yani temel bir kuvvet olarak değil de doğası gereği eğrilikten kaynaklı ve bu simetriyi geri korumaktan kaynaklı bir şekilde geri kazanıyor. Bunun tabii çok detayı var. Yani bu alanı çalışanlar bile bu hesapları takip edebileceğini çok zannetmiyorum. Ama Kısaca, kendisinin e, özetlediği haliyle söylemek istedim detaylara girmeden. Sadece öne çıkan noktaları da söylemek gerekirse, e, demin bahsettiğim bu oluşkan kütle çekim teorisi bir defa elektrozayf skalayı stabilize ediyor. Lambda kareyi ortadan kaldırıyor. E, ve kuantum dalgalanmaları ayar bozonlarına kütle veriyor. Standart model ve yeni fizik etkileşimleri küçük kalabiliyor. Ve yer çekimi bunu içine dahil edilebiliyor. Klasik olarak başlıyor. Kuantum düzeltmeleriyle yapıyor. Yani etkin bir e, aksiyon yazıyor. Diğer türlü evri uzayda parçacık tanımlamak zaten mümkün değil. E, dolayısıyla yeni fizik parçacıkla ve standart modelin etkileşmesi e, kapkara dediğimiz ya da kara dediğimiz bir sektör. Yani hiç gözükmediği için şu anda onu da e, çözebiliyor. Yani hiç etkileşmeden kalabiliyorlar e, düşük enerjide. E, ve bunun etkilerinin astrofizik, kozmoloji ve parçacık fiziğinde bakılması gerekiyor. En son... Onla ilgili çalışmaları vardı, e, vefat etmeden önceki 2003 yılında özellikle yoğunlaştı. Son olarak e, şöyle bir mutlu anla bitirmek istiyorum. E, yani 25 yıldır tanışıyoruz, 20 yıldır da beraber çalıştığımız birisi ama ortak resmimizi bulamadım. E, bir bu vardı İzmir yıllarından pasta kestiğimiz e, 4 tane doktor öğrencisinden üçü de resimde var zaten. Ben kendisini bu şekilde mutlu olarak hatırlamak istiyorum. E, kendisine saygı sevgi ve özlemle anlıyorum tekrardan.